Birazcık çok 1, 2. Bak Berkan abimize bak ya.
Bilge bir daha denesene.
Sene sonunda buraya geliyoruz. Alper sen de dene abi şöyle. Bak abi bak bak. Yap yap. Bak bütün dünya götünde patladı senin.
Yapacağım ben Japonya'dayken.
Ben de yapacağım.
Aa!
Yapabilirsin sen.
Ben de yapacağım.
Sen yapabilirsin aslında.
Hadi yap bir daha.
Ya Bilge sakatlarsın ha.
Aa! Oluyordu ya.
Berkan birazcık şöyle gel. Orası çukur. Ya yapmayınca olacak bak. İyi olsun.
Kalkamıyor ya.
Sen geri bu tarafa gel. Sen yaparsın bunu.
Olmuyor.
İşte karın kası lazım biraz da.
Abi yapabilirim belki biraz.
Karın kası lazım biraz.
Ay.
Of, hayvan gibi fotoğraf çektim var ya,
Gergin.
Hadi şimdi bir yerden kalk.
100-150 tane çektim.
İyi dalgalanma.
Şurası gergin olması lazım.
Ama sen aslında o hareketi asla ileri öyle koymayacaksın da.
Bakmak istiyorum fotoğraflara.
Olduğun yerde öyle.
Aa, çok var.